Siyaset simsarları, her seçim döneminde ortaya çıkıyor. Hiçbir siyasi birikimi olmayan ve biraz da paralı aday adaylarını tespit eden bu tipler, partilerin genel merkezlerinde önemli görevlerde bulunanlara yakın olduklarını belirterek, sıra konusunda yardımcı olabileceklerini öne sürüyor. Yalan dolan işler. Siyaset simsarı, aday adayına şöyle diyor, tamam konuştum, senin işin olacak. Birkaç gün sonra aday adayına dönüp, işim biraz zorlaştı, diyerek, aday adayını daha çok söğüşlüyor. Yıllar önceydi. Böylesine bir simsara tanık olmuştum. Milletvekili aday adayı arkadaşıma, senin yerin iki ile üç arasında, dediğinde, ben de oradaydım. Gülmüştüm ama arkadaşım inanmıştı. İroni yapmak için, adamın dediğinden senin yerinin iki nokta beş olduğu anlaşılıyor, demiştim. Liste verilinceye dek o simsara inandı, bu arkadaş. Aday adaylarının önemli bir kısmının bekletisinin büyük olduğunu tespit eden siyaset simsarları, maalesef bu durumu fırsata çeviriyor. Niye mi bu konuya girdim? Vatandaş, her parti için milletvekili listeleri yapıyor. Hatta bu konuda iddialaşanlar bile var. Adı sanı duyulmayan insanların listede olduğunun yayılmasının nedeni de bu siyaset simsarları. İletişim kurduğu aday adayı bu yalanı duyduğunda, listeye gireceğine daha çok inanıyor ve haliyle simsara parayı salıyor. Listeler Y S K'ya verildiği gün adını göremeyen aday adayı, isyan ediyor ama iş işten geçiyor. Parasına da yazık ediyor, umutları da kırılıyor. Aldanmayın diyerek aday adaylarına sesleniyorum, bu tiplere para yedireceğinize, sahaya çıkıp kendinizi tanıtın ve çalışın.